Merkezi Paris'te bulunan Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü O E C D, bünyesinde faaliyet gösteren Mali Eylem Görev Gücü'nün, F A T F, Türkiye'yi gri listeye almasını ve olası etkilerini değerlendiren Profesör Doktor Hayri Kozanoğlu, gri listeye alınmanın Türkiye ekonomisine olumsuz etkileri beklenmeli, dedi. Kozanoğlu, Türkiye'nin gri listeye alınan en büyük ekonomi olduğunu da vurguladı. Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hayri Kozanoğlu, gri listeye alınmanın bir ülkenin kara paranın aklanması, terörün finansmanı gibi konularda ciddi eksiklikleri ve ihmalleri olduğu gerekçesiyle yakın gözetim altında tutulacağı anlamına geldiğine işaret etti. F A T F'nin, kara para operasyonlarının yaygınlaşması üzerine seksenli yıllarda devreye giren çok taraflı bir yapı olduğuna değinen Profesör Doktor Hayri Kozanoğlu, çalışma sisteminin başta bankalar gelmek üzere özel sektörü yaptığı işlemlerden sorumlu tutmak üzerine kurulu olduğuna işaret etti. Bankaların ise müşterilerinin yaptığı işlemlerin gerçek bir ekonomik faaliyetin finansmanı mı, yoksa fiktif bir operasyon mu olduğunu incelemekle yükümlü olduklarını hatırlattı. Profesör Doktor Hayri Kozanoğlu, Türkiye'nin F A T F ile geçmişine de değinerek hatırlatmalarda bulundu. Kozanoğlu, Türkiye, bin dokuz yüz doksan bir yılında üye oldu. iki bin birde kuruluş on bir Eylül saldırısının ardından misyonları arasına terörün finansmanı ile mücadeleyi de kattı. iki bin on dokuz yılında Türkiye'yi ciddi eksiklikleri bulunduğu iddiasıyla uyarmış, terörizmle bağlantılı kişi ve şirketlerin varlıklarının dondurulması konusundaki önlemlerini sıkılaştırmaya çağırmıştı, dedi. Türkiye gri listeye alınan en büyük ekonomi olma özelliği taşıyor. Türkiye'nin gri listedeki en büyük ekonomi olma özelliği taşıdığını söyleyen Kozanoğlu, listede Fas, Suriye, Arnavutluk, Güney Sudan, Yemen gibi ülkelerin de yer aldığı bilgisini verdi. otuz dokuz üyeli kurulun yaptığı son toplantıda Türkiye'nin yanı sıra Mali ve Ürdün'ü de gri listeye aldığını, buna karşın Botswana ve Mauritius'u liste dışına çıkardığını dile getirdi. Değerli maden ticareti daha sıkı D E N E T L E N M E L I, Hayri Kozanoğlu, yirmi bir Eylül'de toplanan F A T F Genel Kurulu sonrasında düzenlenen basın toplantısında Başkan Markus Plier'ın bankacılık, emlak ve değerli maden ticareti iş kollarının daha sıkı denetlenmesi gerektiği üzerinde durduğunu söyledi. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan ılımlı yaklaşım Hayri Kozanoğlu, karar karşısında konunun doğrudan muhatabı olan Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın sürdürülen uyumluluk çalışmalarına rağmen, Türkiye'nin gri listeye alınmasının, hak edilmeyen bir sonuç ortaya çıkardığı şeklinde nitelendirdiğini belirtti. Ancak bakanlık tarafından yapılan açıklamanın devamında ılımlı bir dil kullanıldığını ifade eden Kozanoğlu şu ifadeleri hatırlattı: bundan sonraki süreçte F A T F ve ilgili tüm kurumlarla işbirliği içerisinde gerekli adımlar atılmaya devam edilecek ve ülkemizin hak etmediği bu listeden en kısa sürede çıkması sağlanacaktır. En büyük kayıp, ekonomik. Profesör Doktor Hayri Kozanoğlu, gri listeye alınan bir ülkede en büyük kaybın ekonomik olduğunu vurguladı ve olası olumsuz etkileri sıraladı. Sıkıntıların gerek borsa, devlet iç borçlanma senetlerini, repo işlemlerini içeren sıcak paranın, gerekse de doğrudan yabancı sermaye yatırımlarının gerilemesi yoluyla yaşanıyor.
Bu konuda Mayıs iki bin yirmi bir tarihli kapsamlı bir I M F araştırması bulunuyor. Araştırmanın bulgularına göre, gri listedeki bir ülkeye gelen sermaye akımlarında ortalama G S Y H'nin yüzde yedi virgül altısı kadar bir azalma görülüyor. Bunun yüzde üçü doğrudan sermaye akımlarından, yüzde iki virgül dokuzu ise portföy akımlarından kaynaklanıyor. Son yıllarda Türkiye ekonomisinden çok ciddi bir sermaye çıkışı gözlendiğine de değinen Profesör Doktor Kozanoğlu, bu neden I M F araştırmasının ortaya koyduğu ölçüde bir kayıp beklenmemeli. Orta vadeli programa göre Türkiye'nin iki bin yirmi ikide G S Y H'sinin sekiz yüz elli milyar dolar olması öngörülüyor. Bunun yüzde iki virgül dokuzu yirmi dört nokta yedi milyar dolara denk geliyor. En son rakamlara göre şu anda içeride yirmi virgül sekiz milyar dolar hisse senedi, beş nokta sekiz milyar